Erzurum Büyükşehir Belediyesi Oltu'da ilçe istihdamına katkıda bulunmak adına yerleşim yerinde çuval fabrikası inşa ediyor. Konuyla ilgili açıklama Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den geldi. Başkan Sekmen, kent merkezi ve ilçelerimizdeki istihdama katkıda bulunmak adına var gücümüzle çalışıyoruz dedi.
Daha sonra da baranları getirip şey getireceğiz.
Başkan Sekmen, Oltu'da yapımı devam eden çuval fabrikasında son rötuşların devam ettiğini belirtti. İlçemizde yirmi iki bin metrekarelik açık, sekiz bin beş yüz metrekarelikte kapalı alanda inşaat çalışmamız devam ediyor. Fabrikamız üretim atölyeleri, personel odaları, ofis, yemekhane, mescit, mutfak ve diğer sosyal donatı alanlarından oluşuyor. A ve B blok olarak tasarlanan fabrika sınıfının en iyi üretim kapasitesine sahip olacak bir anlayışla tasarlandı. Oltu Çuval Fabrikamız ilçemiz ve şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun. Başkan Mehmet Sekmen, kent istihdamına sekiz yıldır önemli kazanımlar sağlayan Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin bu alandaki çalışmalarına dikkati çekti. sekiz yılı aşkın bir süredir yerli sermayeyi kente taşımak adına önemli çalışmalar yürüttük ve yürütmeye de devam ediyoruz. Bugün Erzurum'da küçük ve orta ölçekli nice üreticiyi yoğun çabalarımızla şehrimize kazandırdık. Kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerle ilgili atölyelerimizde gençlerimiz istihdam ediliyor. Bakırcılık, demircilik, deri ürünleri, ayakkabı ve hatta tekstil alanında önemli çalışmalara imza attık dedi.